Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Valorant'ta Spike kaç saniyede kurulur, kaç saniyede çözülür bundan bahsedeceğim. Bunun için Polygon'a girmemiz lazım. Spike yerleştirmeye ve Spike imhasına tek tek gireceğiz ve oralardan göreceğiz. Açıldı. Sage'i aldım. Fark etmez hangi karakteri aldım. Mesela Spike yerleştirme diyor. Şöyle aldım. Ee, başlayacağız. Ateş ettim. Başladım. Spike'ı şuradan... Aa dur, silah alalım. Spike'ı buradan aldım. Hesapta ilk defa oynadığım için Crosshair falan ayarlarım yok. O yüzden biraz garip geliyor şu an ama ne yapıyorsun dostum burada? Burada biri var mı? Selam. Yokmuş. Hemen dörde bastım. Spike'ı kurdum. Bakın gördüğünüz gibi dört saniyede kuruluyor Spike. Görevi de yerli yapmış oldum. Tabi Spike'ı yerleştirdikten sonra bir de patlayana kadar korumam mı gerekiyor? Ha yok. Bir de elemanları bulmam gerekiyormuş. Yeterliymiş. Bir de Spike'ı çözme senaryosuna bakmamız lazım. Ona nasıl geçiş yapacağım direkt olarak bu ekrandan bilmiyorum. Ee, galiba onun için tekrardan çıkıp girmem gerekiyor. Veyahut da ha, Spike imhası buradanmış. Tamam. Başla dedim. Geldim, yine itemleri alalım. Bunlar önemli çünkü. Spike'ı çözeceğiz. Hop, vurdum. Seni de vurdum. Seni de vurdum. Bakın Spike'ı çözmeye başlıyorum. Bu da gördüğünüz üzere yedi saniye sürüyor. Sonrasında Spike çözülmüş oluyor. Ee, ve böylelikle de görmüş olduğunuz üzere Spike kurma dört saniye, Spike çözme yedi saniye. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Kendinize dikkat edin. İyi günler.